Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Kahraman Oyuncu'nun yeni bir videosuyla karşınızdayım. Neden video gelmiyor? Hastaydım. Biraz boğazım ağrıyor. Sesim belki biraz da değişik geliyor olabilir. Bundan dolayı özür dilerim. Arkadaşlar bugün yeni bir seriye başlıyoruz. E, çoğunuzun bildiği e, Skyblock oynayacağız. Hemen başlayalım bekletmeden. Evet, Skyblock. Evet, her zamanki gibi. Hmm. Ama bu normal Skyblock değilmiş arkadaşlar. Ben onu anladım. Çünkü havada da chestler vardı. Bir de bir şey test edeceğim. Özür dilerim arkadaşlar ama bir şey test ediyorum. Evet, aşağısı boşlukmuş, tamam. İyi oldu bu. Ay, ne oldu be? <laughs> Neyse. Ee, hemen neydi, burada ne vardı her zamanki gibi? Aa, bir dakika. Olmadı ki şimdi. Bundan buradan iki tane vermesi gerekiyordu. Olmadı şimdi. Hmm, ne yapacağız? O zaman direkt toplayıp şu kumlu yere gidelim. Topla topla topla. Evet arkadaşlar. Başka seriler isterseniz yazın arkadaşlar. Yani bulup indiririm. Sizin için her şey. Kendim için değil. Ee, toprak aşağı mı düştü? Neyse. Bir dakika. Ben demin ışıklı bir şey gördüm gibi geldi. Ha, en altta meşaleler varmış. Tamam arkadaşlar, sorun yok. Evet, hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Arkadaşlar arkadan müzik sesi geliyor olabilir. Sesimi biraz yükselteyim. Arkadaşlar bugün video gelmedi çünkü işe gittim. İşlerim vardı. Babamla birlikte işlerim vardı. Hallettim vesaire vesaire. Evet. Hemen ağacımızı da... Aa, bir dakika, ağaç almadan önce şurayı bir alalım. Evet, ilk kat bitti mi? Yok, daha bitmemiş. Sorun yok ama. Şöyle. Şunu da şöyle. Ay, yanlış koydum, neyse. Gene yanlış koydum. Ha, aldım. Şimdi şunu şöyle. Ee, Cobblestone Generator'ı hemen şöyle kurayım ben.
Şuraya, şuraya, şuraya. Bir dakika. Şöyle. Sen de kırıl. Şurayı da kırmamız gerekiyormuş. Ee, bir kat daha gidersek. Ay. Dur ya, bu nasıl koyuluyordu? Ah. Dur dur tamam. Ee, şuradan vururum. Ee, evet. Allah, gece oluyor. Evet hadi kır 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 kır. Ver. Abi iş çıkmazsa çok kötü yalnız. Bir de ben şuradan çekeyim de. Şey olmasın. Kaçmasın. Ay. İkide bir bastığım için. Şöyle. Heh, iyi. Ee, hadi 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 hadi. Hadi. Arkadaşlar haftaya video gelmeyecek. Nedeni ise Altın Ordu'nun, yani şey dayımın dayımın daha doğrusu, aa çıktı. Yes. Ee, dayımın yaptığı bir turnuva var, çocukların oynadığı bir yer. Ben de oraya gideceğim, yani haftaya video gelmeyebilir. Kusura bakmayın, zaten hafta içi gelecek arkadaşlar. Son hafta olduğu için okulun e, ben okula gitmeyeceğim. Sadece çarşamba, sadece çar, e, perşembe gideceğim. Perşembe gidip saatini falan öğrenmeliyim. Gene aynı saattir de ben gene de gideyim. Hadi be, bir tane daha çıksın. Gerçek hayatta hiç önemsemem ha bu işi. Neden? Skyblock'ta da önemlemem. Yes! Çıktı be. Çok şanslıyım. Yalnız gerçekten de şanslıyım. Ben önceden e, böyle YouTube'a falan girmeden önce Skyblock falan çekiyordum. Ya çekmiyordum da oynuyordum. İkide bir düşüyordum şeyi kırana kadar yaprağı. Ben şöyle bir kat yukarı çıkayım. İki kat çıktım, neyse sorun yok. Hadi be, bir tane daha. Hadi son yapraksın. Ha. Çıktı mı? Oo, daha varmış yaprak, bir tane daha. Evet, çıkmadı. Olsun olsun. Ay abi gitti mi? Abi sen şaka mısın? Gittiysen Evet, hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu kısa olacak. altı dakika olmuş bile. Hemen şu cobblestone generator'ı yapıp bitireyim şeyi. Bu arada da şunu şuraya koyalım. Abi. Bir dakika. Ama olmadı ki bu. Oldu mu? Oldu oldu. Yeah. Aha. Abi. Ya kreatifdeyken bunu değiştirmem gerektiğini biliyordum. Şurayı kırayım. Ee, bir dakika, özür dilerim. Şimdi hemen bir odunlarımızı çevirelim. Bir tane crafting, bir tane de stick. Crafting'i şöyle koyayım. Şuradan hemen kazmayı yapıp ee, bir de bir tane tahta kullanacağım arkadaşlar. Hemen o işi de halledelim. Ay şurada hemen. Şuraya bir tane tahta. Yukarı çıkabiliriz. Şimdi lavı da şuraya koyup stick'i kırınca, ya neden? İlk önce lavı mı koymam gerekiyordu? Arkadaşlar ben bunu bir kreatife geçip halledeyim. Yoksa hiç bu hallolmayacak. Uf, bir kere de Skyblock'ta şu olmasın arkadaş ya. Ne kadar sıkıntı bir şey. Han? Ha. Ayrıca ben bir... Abi sadece bir tane mi vardı? İyi de neden bir tane var? Ben sandım ki altı tamamen şey. Ee, ne yapacaktık? Yani şurada. Abi odun aldım ya. Abi bana ne bana ne, bir tane odun koyacağım. Aldım yanlışlıkla. Şimdi abi şunu kır. Sonra şurayı kapat bir. Sonra arkadaşlar bu da bir şey vermemiş. Dikkatinizi çekerim. Ee, odunu başka... O ne lan? O ne lan? O ses neydi? Duydunuz mu arkadaşlar? Oyun diye bir şey. <laughs> Ay. <laughs> Ay çok komikti. Vermediği şeyi yapıyorum arkadaşlar. Bana kızmayın buradan. Vermediği şeyi yapıyorum. Ya, vermediğim çünkü.
Üç, iki tane su vermesi gerekiyordu. Yani iki tane buz. Biri şuraya, biri şuraya. Lavı buraya koyup lavın kovasıyla su alıp buraya koyacaktık. Yani. Aa, bir dakika. Dur. Ha, şunu şöyle. Bir tane de odunumu alırım. Tamamdır. Arkadaşlar so, e, daha dört dakikamız var. Çünkü on dörtte bitireceğim. Şimdi lavı koyduk. Suyu da şöyle. Aha! Aha! Oldu arkadaşlar. Evet. E, niye bu kadar geç yükleniyor hep? Sıkıntı mı var? Evet, hemen kıralım şunları. Şu ileride zırh vardı herhalde. Ben öyle biliyorum. Zırhla kılıç çıkıyordu herhalde. Bir tane odunum kaçmış. Şöyle koyalım. Kazmayı. Aman şeyleri de alalım ya. Şu dur. Şunları. Biri şuraya. Birini şuraya. Bu olmadı. Bunu da şuraya koyalım. Evet, cobblestone generator hazır. Ya abi başlarım ama ya. Ya. Üf. Ben mi beceremiyorum? Allah'ım ya Rabbim. Ya başlarım generator'ına da şeyine de ya. Ya valla başlayacağım ama ya. Kapat suyu, kapa. Üf, var ya. Ee, neredeydi lan o? Neyse. Ya şu şuradan gelirken şuraya. Abi. Nasıl yapılacak acaba? Vur. Aha. Bakayım. Kırdım. Ah. Ya var ya. İşiniz gücünüz. Kapat. Ben mi hata yapıyorum? Neyse.
Ee, neyse arkadaşlar, Skyblock'tan bugün bu kadar. Arkadaşlar ne olur abone olun. Aha, ben kreatif dedim değil mi lan? <laughs> Arkadaşlar ne olur abone olun. Ve bir dakika, ben bir şeye bakmaya gideceğim arkadaşlar. Almayacağım tabii ki de. Bir şeye bakacağım. Ee, şuradaki ne yazıyordu burada? LOL. There is... Allah'ım ya. Neyse. Buradaki buzları almamızı isteyecekti de. Ben arkadaşlar buraya bir bakmak istiyorum. Almayacağım. Evet. Burada kılıç tarzı falan şey var. Ee, arkadaşlar hatır, hatırladığıma göre de e, neredeydi o? Ha, şurada da zırhlar var. Diamond zırh. Biz kendi kulemize dönelim. Bir de şu kumlu yer vardı yani arkadaşlar. Nerede o kumlu yer? Arkamızda mı? Ha, arkamızda. Ee, şurada bir parkur var arkadaşlar. Şu cehennem gibi olan yerde. Burada da mantar falan veriyordu değil mi? Bakayım. Ee, bir dakika kapat. Dur, açamıyoruz. Mantar falan veriyordu. Aynen. Mantar vermemiş de tarım aletleri vermiş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.